Günaydın arkadaşlar. Elimde bir hediye kutusu var. Bunun için aşırı heyecanlıyım. Benim değil. Ben başkasına hazırladım. Esra'ya gideceğiz kızlarla ve aramızda hediyeleşeceğiz. Herkes bir isim çekti. Ben de Rozerin'i çektim. Şu an bunu rahat rahat söyleyebiliyorum. Çünkü zaten pazar gününden sonra yayınlayacağım bu videoyu. Çok tatlı bir kutu buldum. Böyle vintage, çok vintage ama asıl içindeki hediye şeyine bakın, paketleme kağıdına. Ben bu renk diye aldım ama içi de bu renk çıktı. Yani ikisini de kullanabilirdiniz. Biz de ikisini kullandık. Annemle birlikte hazırladık bunları. Her hediyenin üstüne de hediyeyle alakalı bir yorum yazdım. Böyle komik yorumlar. Mesela biraz makyaj seti oldu ama bu makyaj sabitleme spreyi şey yazdım üstüne. Keşke hayatımızda böyle sabitleyebilseydik gibisinden. Yani öyle yorumlar ChatGPT sağ olsun yardımcı oldu bana. Ama çok tatlı olmadı mı? <laughs> Acaba beni kim çekti? Çok merak ediyorum. İlk önce Rozerin de beni çekti diye düşünüyordum ama şimdi farklı bir şey düşünüyorum. Elif olabilir, Esra olabilir. Rumi beni çekmedi galiba. Neyse, emin değilim. Göreceğiz birlikte. Bu tatlı kasemde kahvaltı hazırladım. Proteinli yaban mersinli yoğurt, üstüne muz, badem, fıstık ezmesi ve chia tohumu. Yavaş yavaş hazırlamaya başladım. Birazdan Rumi beni almaya gelecek. Şöyle kombinimi göstereyim. Bu Mango'dan aldığım takımı giydim ve bu kemeri taktım. Şimdi de makyaj yapacağım ve oje sürdüm arkadaşlar. Uzun zaman sonra bu tereyağımsı sarı şu an çok trend ya, onu sürdüm. Essie'nin bir rengi. İsmi de Atelier at the Bay. Numarası 102. Çok güzel bir renk. Bunu yazın hep süreceğim çünkü bronz tene çok daha güzel duracaktır. Sadece kapatıcı kullanıyorum ama tüm yüzüme. Bunu Prag'dan almıştım ve gerçekten o kadar iyi bir alışveriş yaptım ki onu sonradan fark ettim. Sadece iki pıt gerekiyor. Çok pigmentli ve kocaman. Yani bu blushlerden daha büyük. O yüzden bu bir 3 sene rahat gider. Tam 2 sene. <laughs> Ama gerçekten 2 pıt yani. Hep 2 pıt yapıyorum şöyle. Yeterli oluyor. Küpelerimi taktım bu arada. Bu mini kullanıyorum Milk Makeup'ten. Bunun ismi Work ve bu gerçekten çok güzel bir renk. Böyle şeftali tonlarında. Dudağımda bu var. NYX'in bu Fat Oil'larından. Yeterince yokmuş gibi. Bir de bu Nars'ın blush'uyla üstünden geçeceğim. <laughs> Blush'un fazlasından bir şey olmaz. Hazırız galiba. Fazla mı blush oldu? Bilemedim. Neyse olsun. Yapacak bir şey yok. Ay, camı kapat. Rumi beni almaya geldi arkadaşlar. Bak koşuyor biri. Hava çok güzel. <laughs>
Yağmur sallıyor.
Hava güzel diye yani ben öyle aldandım havaya. Kısa kollu falan giyindim. Tam evden çıktım, hava buz gibiydi. Annem de şal verdi. O yüzden böyle üstüme aldım. Köye geldik arkadaşlar. Esra böyle bir yerde yaşıyor. Şöyle göstereyim. Çok tatlı. Böyle.
Arkadaşlar burada atlar falan da var.
Evet, atlar var.
Anlatmıyor, ben anlatayım.
<laughs> İnsanlar huzurlu bisiklet sürüyor. Böyle.
Huzurlu olduklarını nereden biliyorsun?
Sanki öbür yerden...
Öyle hayal ediyorum.
Nereden biliyor?
Çok yeşillik var. Oksijen de fazladır. Ve geldik arkadaşlar. Esra gerçekten çok güzel şeyler hazırladı. Böyle. Elif beni çekti ve o kadar çaktırmadı ki. Ama hep istediğim şeyleri aldı. Bu Gisou'nun saç maskesi. Bunu. Neyse, evde gösteririm.
34.
Kuşlar o kadar ötüyor ki onlar uyandırdı beni resmen. Neyse, günaydın arkadaşlar. Dün çok geç geldik. Saat 1.30'da uyuyordum galiba gece. Ama çok eğlendik. Her şey çok güzeldi. Beni kim çekmiş? Elif çekmiş. Ve Elif bunu hiç çaktırmadı. Ben şok oldum. Yani ben şok oldum. Ben Elif'i çekseydim kesin çaktırırdım. Neyse, hediyelerimi göstereyim size. Böyle bir şeyin içine koydu Elif. İlk önce en merak ettiğim şey bu olabilir. Gisou'nun bu yeni çıkardığı saç maskesi. Bunu sadece ambalajı için bile bir kenara koyarım. Yani alırım ve bir kenara koyarım. Bu ne? Yani aşırı güzel. Ürünlerinde hep kendi ürettikleri balı kullanıyorlar. O yüzden hep böyle ballı ürünler oluyor genellikle. Ve bunun ambalajı da yine işte öyle. Çok güzel kokuyor. Gisou'nun standart kokusu zaten. Bunu birazdan hemen yapacağım çünkü birazdan banyo yapacağım. Ve Elif Gisou'dan bu dudak yağını da aldı. Bunu yazmamıştım ama o aldı. Bunu merak etmiyordum değil. Bunu da yine hep görüyordum çünkü. Bunu da yine ambalajı böyle gördüğünüz gibi. Aplikatörü de böyle. Daha sonra böyle bir maske vardı içinde. Bunun içinde 10 tane var. Bir tek onu anlayabiliyorum. Japonca yazıyor. O yüzden neye iyi gelir, içinde ne var hiç yani bilmiyorum. Ama merak ediyorum. Burada bir şeyler var ama anlamıyorum. <laughs> Bunu deneyeceğiz. Son olarak böyle altılı tabak seti. Bunu yazmıştım. Bunu gerçekten çok istiyordum. Böyle pasta tabakları. O kadar güzeller ki onları da aldı. Tüm tabakları ayrı ayrı paketledi ve böyle bir şeyin içine koydu. Gerçekten çok mutlu oldum. Love you elf. <laughs> Banyomu yaptım ve saçlarım yumuşacık oldu. Maskeyi gerçekten çok sevdim ve çok güzel kokuyor. Az önce küçük Albert Heijn'e gittim ve bundan aldım. Albert Heijn ve Smack markasının işbirliği var. Her 10 euroluk alışveriş yaptığınızda böyle puanlar biriktirebiliyorsunuz ve 30 tane puanınız olduğunda bir ürün seçebiliyorsunuz ve indirimli alıyorsunuz. Yani bedava olmuyor ama indirimli oluyor.
Bu mesela kaç euroya geldi? 18 euroya geldi ve Smeg markası için gerçekten çok iyi bir fiyat. Zaten çok güzel bir işbirliği. Başka ürünler de var ama ilk önce bunu aldım. Bunu dün Esra'da da gördüm. O buna mantı, işte kısır falan koymuştu. Ama bu aslında bir kek kalıbı, kek yapmak için. Ama dediğim gibi yani her şey için kullanabilirsiniz. Ben de bundan aldım. Rengi çok güzel. Tencereler var. Böyle çatal, kaşık setleri var. Başka bir kalıp da var. Onu da almak istiyorum. O da şey yani brownie ya da lazanya falan yapmak için. Ama ilk bunu almak istedim. Çünkü bu gerçekten çok güzel. Suit Collection'dan yeni aldığım bu lacivert hırkayı giydim. Hava o kadar kapalı ki yani her an sanki böyle yağmur yağacakmış gibi. Ay arkadaşlar, bunu bir önceki videoda dikmiştik birlikte. Yani tohumlarını ve şimdi minik minik çıkıyor, görüyor musunuz? Galiba evet. Su vereceğim onlara. Şöyle. Her videoda göstereceğim size. Birlikte büyüteceğiz. Bugün burada tatil, Paskalya'nın ikinci günü. Annem babam da evde, onlar bir dolaşmaya çıktı. Muz cipsi yiyorum ben de. Bizim de Paskalya yumurtalarımız var. Böyle renkli renkli. Ojemi çıkardım bu arada. Böyle. Şimdi bu yeni çıkan diziye başlayacağım. İstanbul Ansiklopedisi. Az önce sordum Instagram'da izleyenler var mı nasıl diye ve çok kişi güzel yazdı. O yüzden başlayacağım ona. Asıl merak ettiğim şeye gelelim. O da bu maske. Bir şey yazmıyor falan diyordum yani okuyamıyorum ama şurada şey yazıyor. Rice mask. Yani bu bir pirinç maskesi. İçinde 10 tane var. Açalım birlikte ve yapalım. Aa, direkt şöyle içinde 10 tane maske var. Kağıt maske. Bunu böyle bekleteceğiz. Burada bir şey de var. Çıt çıt. Yani bunu tekrar kapatıyorsunuz. Tabii ki açık kalmıyor. Çıkartalım artık. <sighs> Nefes aldım resmen. Günaydın arkadaşlar. Banyo yaptım sabah. Şimdi de nachos yapacağız. Geçen Esra'da da yapmıştık. Çok güzel oluyor. Böyle nacho cips aldı annem. Onu bir fırın tepsisine koyacağım. Üstüne peynir rendeleyeceğim. Cheddar peyniri de koyabilirsiniz. O da yakışıyor. Şimdi o beyaz sosu yapacağım. Onun için bu sour cream, yani bunu hazır alıyoruz marketten. Ve bunun baharatı da var. O da yine hazır.
Annem avokadoyu şey yapacak, guacamole. Ona soğan ekleyeceğiz, limon ve tuz. Ve salsa sosu da hazır marketten. Ben bu dudak yağını çok sevdim. Selin'de de var aynısı ama o pek sevmemişti. Kokusu biraz ağır, böyle ballı, parfümümsü hafif ama beni pek rahatsız etmedi. Yapış yapış da değil, böyle gloss gibi duruyor. Saçlarımı hiç tamamen kurutmuyorum. Hep böyle biraz nemli bırakıyorum. Kendiliğinden de kurusun. Diziyi izledim ve bitirdim bu arada. Diziyi gerçekten yani sevdim ama asıl konuşmaları çok gerçekçi buldum. Yani sanki o an bir şey izlemiyorum ama o an oradayım ve her şeye şahit oluyorum. Öyle bir his verdi bana. O yüzden çok sevdim. Yani ben tavsiye ederim diziyi. Farklı bir dizi ama güzel bir dizi. Geçen bir yorum gördüm arkadaşlar ve her zaman yorumlara geri cevap yazmıyorum. Ama sonra düşünüyorum. Acaba hani niye böyle bir yorum yaptı? Şey hakkında, Türkçem hakkında, işte Türkçen çok bozuk gibi niye böyle konuşuyorsun? Sonra dedim ki siz galiba hiç başka, yani siz dediğim o kişi, hiç başka gurbetçilerin nasıl konuştuğunu duymadınız. Çünkü bazı hani benim yaşımda olan gençler yani o kadar kötü Türkçeleri var ki ve bunu başkalarına şey yapmak için demiyorum ama hani ben yine kendimi geliştirmeye çalışıyorum bu konuda ama bazıları gerçekten Türkçe konuşamıyor ya da çok az konuşuyor ve bu da yani bunu anlayabiliyorum. Çünkü bazı evlerde Hollandaca ya da işte Almanca konuşuluyor hep ama bizim evde yine Türkçe konuşuluyor. Mesela Cemil Türkçe dizilerle büyüdü ama biz öyle değildik. Ben ve abim Hollandaca dizilerle büyüdük. Hani çocuk programları falan hep Hollandaca izliyorduk. O yüzden zaten belli bir yaşa kadar bizim de Türkçemiz çok kötüydü. O yüzden kızdım biraz. Yani biraz kızdım. <laughs> Ama belki bilmiyordu Hollanda'da doğup büyüdüm. O da olabilir. Belki beni Türkiye'de yaşıyor sanıyordu. Her şey olabilir. Instagram'da şey paylaşmak istiyorum. Birazdan reel çekeceğim onun için. En sık kullandığım günlük dudak ürünleri. Şimdi hemen size de göstermek istiyorum. Şu an dudağımda bu var. Bu pek bilinmeyen bir ürün ama gerçekten daha popüler olmayı hak ediyor. Bu NYX'in Soft Matte Lip Cream'ı. İsmi de Leon. Çok güzel nude bir renk. Yani bu şekilde duruyor. Artık daha böyle glosslar trend oldu. Çok kişi mat rujlar sürmüyor ama mat istediğimde gerçekten elim hemen buna gidiyor. Ve benim günlük kullandığım ikili bu. Emily 203 bu zaten, yani her rujun altına hemen hemen bunu kullanıyorum. Ve Benetint. Bu da hem yani bitti bitiyor, az kaldı. Bu benim ikinci şeyim ama üçüncüsünü de alacağım. Bunu hem yanaklarıma hem dudaklarıma çok sık uyguluyorum. Çok böyle doğal duruyor. O yüzden çok seviyorum. Yine NYX'ten bir ürün. Bu da bu Fat Oil'lardan. Bu kırmızımsı. Bunun ismi Newsfeed. Bu da yine çok doğal duruyor. Bunu da sık sık kullanıyorum. Ve yeni aldığım bu kremi daha böyle şeftali Tonlarda bir gloss istiyorsam bunu uyguluyorum. Ve bunu da paylaşacaktım. Bu dudak yağını. Bu da yeni aslında. Ama elim sürekli buna gidiyor. Sürekli böyle bunu süresim var. Çünkü hem bakım yapıyor hem böyle gloss gibi duruyor. Bu kadar. <laughs> Ay arkadaşlar, yeni bir saç stili denedim. Yani aslında bunu daha önce de yapıyordum ama saçlarım kısa olduğu için pek bir şeye benzemiyordu. Yani şöyle duruyordu. Ama şu an saçım bir tık uzadığı için bence tatlı oldu. Siz de yorumlarınızı yazın. Şöyle tutturdum tokayla. Oldu. Ya ben hep topluyordum, yani topuz yapıyordum ya da açık bırakıyordum. Ama sürekli dokunduğum için de saçlarım çabuk yağlanıyordu. Saçlarım gerçekten çok parlıyor. O da o maske sayesinde o kadar parlıyor. <laughs> Sevdim, hoşuma gitti. Mamışım da mutfakta çalışıyor. Aşkım benim, yerim senin ballarını, yerim senin ballarını, yerim senin ballarını. <laughs> Ay bu ne tatlılık. Çok tatlı olmadı mı saçlarım? Böyle küçük kız çocuğu gibi hissettim şu an. Kendinizi övün arada. Ben bazen gerçekten aynaya bakıyorum ve diyorum ki sen çok güzel bir kızsın. Bunu deyin. Kendinize enerji verin. Başkalarından iltifat beklemeyin. Kendinize iltifat edin. Evet. <laughs> Bu çok bir ev vlog oldu. Ama ben zaten evde vakit geçirmeyi çok seviyorum. Bunu her zaman söylüyorum. Ben bir gezi kanalı değilim. Hollanda'yı daha çok görmek isteyenler vardır aranızda ama onun için Hollanda'da gezi kanalları var. Ben ev kedisi gibi düşünün beni. Evde vakit geçirmeyi seviyorum. Şu an sağlıklı beslenemiyorum. O yüzden de sağlıklı beslenme videoları çekemiyorum. Ama yani gelecek. O zaman da gelecek. Şu an daha çok evde bir şeyler yapıyorum ve gayet de memnunum. Bunu niye diyorum? Çünkü insanların benden gerçekten farklı beklentileri olabiliyor. Ama yani beni böyle sevenler de var. Yani bu halimi sevenler, safe place diyorlar bana. O çok hoşuma gidiyor. Yani seni izlediğimde işte rahatlıyorum. Çok şey hissettiriyorsun. O çok güzel bir duygu benim için. Yani öyle işte. <laughs> Neyse, burada videonun sonunu çekeceğim arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Çok tatlı. <laughs>